Vay be!
That perhaps is one of the most fascinating and in the end time, the Prophet of Allah is saying that Iblis himself is going to be a muhaddith, a narrator of hadith.
Bu benim için belki de elimizdeki en etkileyici ve en çarpıcı rivayetlerden biridir. Ahir zamanda Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve alih İblis'in kendisinin bir muhaddis, bir hadis rivayetçisi olacağını söylüyor.
He's going to be an alim.
O bir alim olarak gelecek.
He's going to be somebody who's walking around informing the people what the Prophet and the Imam said.
Peygamberin ve Ehl-i Beyt imamlarının söylediklerini insanlara bildiren biri olarak gelecek. İblisin kendisi amelsiz bir alim olarak ortaya çıkacak.
Iblis himself will manifest as a non. Another narration states, and this is going, this narration, Fairuz, is a bombshell.
Başka bir rivayete göre bu devam ediyor. Bu rivayet Feyruz, bir bomba.
This narration reveals for all of the people out there and establishes the proof upon them.
Bu rivayet bütün insanlara açıklıyor. Onların üzerine delili koyuyor.
It unveils, it pulls back, draws back the curtain and shows the world the reality of these scholars.
Açığa çıkarıyor. Perdeyi aralıyor. Geri çekiyor ve dünyaya bu alimlerin hakikatini gösteriyor.